Temizlik başlasın. Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün günlük bir vlog çekmek istiyorum. Kahvaltımı yaptım. Şimdi evi temizleyeceğim. Sil süpür, klasik ev temizliği. Ee, daha sonra Düzce'ye gideceğiz. Abimin yarın mezuniyeti var. Oradan da Karabük'e geçeceğiz. Yani size de bunu vloglamak istedim. İlk olarak çamaşırlarımı astım. Tabii o ara çekemedim size. Şimdi makineye çarşafları attım. Bütün çarşafları. Onlar yıkanıyor. Onlar yıkanırken de ben de dedim şu salonu bir silip süpürüp toplayayım. Ee, şöyle bakmayın, ben sonradan video çekmek aklıma geldiği için dağınık ama zaten evi temizleyeceğiz. Ee, şimdi diyorum ki ilk olarak şu sehpaların tozunu almakla başlıyorum. Siz de çok hızlandırmaya almayacağım çünkü beni uyarıyorsunuz. Ama ben canınız sıkılmasın diye aslında yapıyordum ama neyse az az alacağım artık. Öyle hadi başlayalım. Ben de ayarlayayım. Evet. Bir tane daha aldım. Hadi başlayalım. Önce şöyle bir yapalım. Bu ev yol üstünde olduğu için arkadaşlar klasik hep tozlanıyor. Camda, kapıda hep açık olduğu için. O yüzden ilk şunların tozlarını alalım. Sizce ilk süpürülmeye tozdan mı başlanır? Yoksa ev süpürmeden mi? Fikirlerinizi de merak ediyorum. Bizde e, şey İlas olduğu için arkadaşlar önce toz alabiliyorum. Çünkü İlas tozu kaldırmıyor yere. Şöyle güzel. Bu sehpayı şimdi arkadaşlar balkona çıkaracağım. Rezil olduktan sonra. Ayak altında bir şey varken asla temizlik yapamıyorum. Hadi ya da bu tarafa koyalım.
Evet arkadaşlar, buraların tozunu aldım. Çok göstermeyeyim, reklama giriyor televizyon. Ee, daha sonra buraları, şunlar çöpe atılacak. Bunlar katlanacak arkadaşlar son olarak. Buraları da böyle topladım. Şuranın yastığı içeride, getireceğim onu şimdi. Böyle dolap kapaklarımı da tekrardan sildim. Bunlar da kalkacak. Ocağımı silmiştim. Burayı da böyle temizledim. Şimdi sıra içeride. Hadi bakalım. Buralarda mis gibi oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi Düzce'ye giderken görüşelim. Evet arkadaşlar, burası da bitti. Şöyle tertemiz. Şimdi hazırlanma zamanı. Otobüs geldi. Gidiyoruz arkadaşlar.
Çek komple çek.
Halam, halam çok ağladı.
Serpil
Günaydın. Saat beşe geliyor arkadaşlar. Öyle.
Al bağlı.
Bağlı ki bu.
Şey yaptı. Bağlı mı?
Yaparız. Mis gibi kokar.
yirmi metre arada var, elli diyor.
He, nasıl düşüreceğim ben mesela?
Bunu kiraladı.
Emre abimin mi?
Sayın Dekanım, saygıdeğer protokol, kıymetli akademisyenlerimiz, sevgili öğrenciler, fedakar anne ve babalar. Fakültemizin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılı mezuniyet töreninde sizlerle buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Evet, güçlü alkışlarınızla Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğrencilerimiz sizleri selamlayarak salona giriş yapıyorlar. Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğrencilerimiz güçlü alkışlarınızla salona giriş yapmaya devam ediyorlar efendim. Evet, alkışlarınızla Türk Dili ve Edebiyatı öğrencilerimiz salona girmeye devam ediyorlar. Oğuz Yüzgeç, Osman Görkem Gül, Damla Okuyucu, Ayşe Akkulu, Emine Berre İçöz, Nurettin Naz, Zehra Demir ve Zuhal Durmuş'u da sahneye davet ediyorum. Atay hocamız alkışlarınızla başarı belgelerini öğrencilerimize takdim ediyorlar efendim.
Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Sayın hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Hocam sizleri de öğrencilerimizin arasına alıyoruz. Bir toplu fotoğraf çekimi için. Evet, hocamıza ve öğrencimize çok teşekkür ediyoruz. Onları yerlerine alıyoruz. Hemen salonumuza ardından devam ediyoruz. Şimdi doçent gelelim. Sahnenin sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Hemen diğer bölümlerdeki arkadaşlarımızla devam etsinler. Tekrar başlıyorum. Karabük Üniversitesi'nden aldığım bu diploma ile aldığım bu diploma ile bana verilen ünvanın onurunu bana verilen ünvanın onurunu ömrüm boyunca koruyacağıma ömrüm boyunca koruyacağıma ve mesleğimi en iyi şekilde ve mesleğimi en iyi şekilde icra edeceğime icra edeceğime aileme, aileme, devletime, devletime, milletime, milletime ve insanlığa ve insanlığa faydalı olmak için çalışacağıma faydalı olmak için çalışacağıma namusum ve şerefim üzerine namusum ve şerefim üzerine and içerim. And içerim. And içerim. And içerim. And içerim. And içerim. Yemininiz hayırlı mübarek olsun inşallah. Kocaman alkışlar. Şimdi ondan geriye sayacağız. Kepleri hazırlayın. Sıfır derken keplerinizi havaya, idealleriniz kadar yükseğe fırlatıyorsunuz. Sıfırda, sıfırda. Evet, siz devam ediyorsunuz. Sıfırda atacağız. Müziği alalım. On, sekiz, Bravo. Bravo.
Bilmez desinler.
Dedin mi ona?
Hiç güzel çık. Geziyor ki. Halama bakın, açıldı.
Anda gel.
Altı çıkardık da orada da yapmak. Yoksa fizik tedavi olsa söyleyecek mi?
Abi de ayakkabımı aldık.
Buraya gezdireyim.
Turist gibiyim yemin ederim.
Bir de şey var.
Turist gibi hissettim.
Bak açtım açtım açtım.
Ay ne güzel. Ay anne.
El, kendi elde boyama bunlar. Şey yapıyorlar.
Anne. Anne demlik çok güzelmiş.
Demir mi yaptın?
yüz T L. Anne ya. İngilizcesini okumak daha eğlenceli bu arada.
Onlar şey. Hı hı.
Ay yok artık.
Şeyde gittik ya antik kente.
Bakın eski musalla taşı. İsyanlardayım. Anam ne güzel. Çok yorucuydu.
Ha burası Cinci Hamamı ha. Bayağı ünlü bir yer.
Cinci Hamamı'nın adı bile ürkünç lan.
Bilmiyorum ki.
Hamam mı yani burası?
Hı hı. İyi dövüyorlar orada.
O yapmak, o kapandı bile.
Evet evet hep düz.
Neyse anne seninkini alırım ben de.
Karşıya mı geçeceğiz?
Evet evet o arabaların gittiği yola kadar.
İçine koyduysalar ne yapacağız?
Cam terasa bakın arkadaşlar. Cam teras gibi. Gelin size biraz oturayım. E, ne biliyor hatırlamıyorum. Kaç lira olmuş?
Ha burada da bir foto yapalım.
Yok arkadaşlar, ben tırsıyorum.
Aa bak o cam kırılmış.
Hani?
Aa bak buz olmuş vallahi. Buralar ben.
Oğlum sen Yaşar buraya kadar geldin.
Ben gitmiyorum uca muca.
Gel gel resim çekelim gel.
Ama kız baksana bu camlar çok.
Halı senin yüzünden korktum.
Cam patlamaz anne.
Korkuyorum. Arkadaşlar. Gidiyorum ben ya. Ne olacak ki en fazla?
Lan gel.
Git Ebrar.
Allah, aşağıya bakınca midem bulanıyor.
Aşağı bakmayacaksın zaten. Bakmaman için şuraya bakacaksın.
Bakmayacağım demek ya.
Bakma.
Şimdi dönün.
Sallanıyor.
Ya Emre abi.
Dönün arkanızı.
Çok korktum. Bu sallanıyor be.
Helikopterle böyle diktirdik.
Şu cam bir de patlamış.
Avrupa kapısında. Fermane vurdu, böyle kaldık. Paraşütten aşağı atladık. Ondan böyle
Aşağıya bakmayınca hiç sorun yok.
paraşütten böyle daha yüksek.
Olsun şeye bari.
Değil mi? Niye bizim sularımız İstanbul'a gidiyor?
Çünkü gereksiz İstanbullar çok az.
Biz becerip de kullanamadığımız için.
Ya yemiyor, ye, biz yemiyoruz, siz yiyin yani.
Anam ne güzel be. Bunun kıyı... Arkadaşlar. Buraya geldik. Düzce'ye geldik. Böyle aşağı inecek. Tipim kaydı artık.
Bütün taşına zeytinyağı. Hem basuru da temizliyor.
Bakın gençler.
İyi bak sigara şeyleri değilmiş bak.
Bakalım gençler.
<laughs> Oy.
Dur o kenara koy, bir şey olmaz.
Ay yani ne güzel, ben hızlı gidiyorum. Mike'ımız.
Of bak ayaklarım serinledi. Ay nasıl.
Ay yani burası nasıl serin ha?
O mağaranın içi buz. Üşüyeceğiz şimdi orada.
Ciddi misin alayım?
Onları götürdük. Onlar aşağı inemediler.
Işıkları vardı ama kapattılar mı bilmiyorum.
Fenerlerinizi açın.
Gittik de mağaranın içi şey karanlık oldu ya, ışıklar.
Babamı basarak korkarsa girmesin bak.
Belki de bu ışıkları mı kapattılar ne? Onu da bilmiyorum ha. Bak işte.
Uy hala buz gibi.
Mağaranın içinden mi?
Baba dikkat et.
Hmm. Belki de iyi gelecek babama.
Dikkat etsin de.
Aa, mağaranın ışıkları kapalı. Gittik Meyra'yla.
Açtım.
Yeni nesil az.
Yani gerçi hazır yiyorlar.
Oo.